Merhabalar arkadaşlar. Size ciklet zebra balığını göstermiştim. Akvaryuma atmıştık diskusların içine, zebra neonların içine. Ben diskuslarla anlaşacağını ama neonları yiyebileceklerini düşündüm ama yine de attım. Neonlar çok hızlı olduğu için zebralar ilk başta biraz saldırdılar ama sonradan alışmaya başladılar arkadaşlar. Şu anlık bir sıkıntı yok arkadaşlar. Tahmini bir haftadır falan yan yanalar. Diskus, zebra neon ve ciklet zebra. Sadece akvaryumda zebralar kökleri dışarı çıkardılar. Yani bitkilerimizi. Bunun üstü mos doluydu. Onları çıkardılar arkadaşlar. Ve size bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Zebra pardon, ciklet zebralarımız doğurdu arkadaşlar burada. Şöyle yumurtalarını göstereyim size. Evet arkadaşlar. İçindeki dişi arkadaşlar. Yumurtalar tam görünüyor mu bilmiyorum ama evet görünüyor arkadaşlar. İlk yumurtası olduğu için yumurtalar küçük arkadaşlar. Tahmini yine 300 tane falan var arkadaşlar yumurta. Yani size söyleyeceğim arkadaşlar, zebra neonla, diskusla, ciklet zebra hepsi bir arada yaşayabiliyormuş arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Yalnız akvaryumunuzun büyük olmasına dikkat edin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler arkadaşlar.